Vah vah, adam kan ağlıyor içeride. Tabii böyle dejenere evladı olursa vallahi ben de çok üzüldüm. Dün gece neler yapmış küçük bey, duydunuz mu?
Ne yapmış Ergun Bey?
Nişanlısından yüz bulamayınca cam çerçeve indirmiş. Dağıtmış iyice.
Gençlikte olur bunlar Ergun Bey. Belki kafası iyiydi.
Olur da be gençte Kanarya. Sen de yaptın böyle şeyler Demet'le nişanlıyken.
Bu kadar değilse bile oldu bir şeyler birkaç kere.
Bizim hiç canımız yokmuş vallahi. Ne öyle içip içip nişanlımızın kapısına dayandık, ne sokaklarda kavga ettik. Taklar halkaları parmağımıza, evden işe, işten eve. Kuzu kuzu.
Bülent, Şükrü Beylerin kapısını mı dinliyor yine o?
Galiba.
Rezalet.
Rezil bacım affedersin. Adam olmaz bu. Destur müdürüm affedersin.
Hah gel, getirdin mi çayları? Cem Bey'in kolasına tıraş limon.
İşte ya müdürüm affedersin.
Hah aferin, buz da koydun. Hah, gel.
Bakın şimdi Ergun da geldi. Gel.
Efendim çaylarınız.
Kuru üzümden haber var mı Ergun?
Efendim kuru üzüm mü? Ha bakıyoruz şimdi. Sanki başımızda yeterince dert yokmuş gibi Ali Bey ile Veliaht Hazretleri de bilgisayar şirketi kuracaklarmış.
Kurarlarsa kurarlar Ergun Bey, bize ne?
Keyiflerinin kahyası mısın affedersin?
Şükrü Bey de protokol imzalamış kızın ailesiyle Kanarya.
Ne protokolü Ergun Bey?
Bir yığın şart ileri sürmüş karşı taraf. Benden duymuş olmayın ama Zeynep hamileymiş.
Daha neler? Başladınız yine yazmaya Ergun Bey.
Cıvık bacım cıvık affedersin cıvık. Hamile mamile ne kelime şimdi kıracağım boynunu.
Aa!
Gelme üstüme Abbas, fena yaparım ha.
Yap yap affedersin yap yap.
Aman Abbas amca.
Bu toplantı da neyin nesi acaba?
Bilmem ki Bülent. Bir saattir konuşuyorlar.
Ayaklı gazete geliyor bacım affedersin. Anlatır şimdi kapıdan duyduklarını. Duymadıklarını da uydurur.
Vah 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 vah. Yandık çocuklar yandık. Boşaltın masalarınızı.
Ne oldu Ergun Bey?
Daha ne olsun Kanarya? Feshediyorlar şirketi.
Şaka yapıyorsunuz galiba Ergun Bey.
Hiç öyle bir halin var mı kızım? Söylemiştim ben size ama değil mi? Bu şirket bu kadar insanı doyurmaz diye. İki aileyken kolaydı. Sonra Veliaht Hazretleri girdi devreye. Yakında Ali Bey de evleniyor. Ekonomi de çöktü, biz de çöktük.
Yapmayın Ergun Bey. Sahiden kapanıyor mu şirket?
Yalan mı söylüyorum Kanarya? Kulaklarımla duydum.
Öyle bir şey olursa ne yaparız Bülent? Dünya kadar taksit borcumuz var.
Bakarız başımızın çaresine. Aç kalacak değiliz ya.
Vallahi ben sizin için üzülüyorum çocuklar. Ben nasıl olsa aldım emekliliğimi. Gider balık tutarım. Ama siz daha yolun başındasınız.
Onlar genç müdürüm affedersin. Sen kendi derdine yan. Bu yaştan sonra artık sana kimse iş de vermez.
Eyvah eyvah, bir bu eksikti.
Ne oldu Ergun Bey?
Duymuyor musun sesleri kızım? Girdiler birbirlerine.
Kim girmiş birbirine müdürüm affedersin?
Kim olacak Abbas? Veliaht Beyler.
Emin misiniz Ergun Bey?
Odanın altı üstüne geliyor Kanarya. Ah ah, menfaat dünyası işte. Daha ortada şirket mirket yokken tekme tokat girdiler birbirlerine.
Daha neler Ergun Bey? Onlar öyle şey yapmaz ki.
Ay.
Sana mı inanayım kulaklarıma mı kızım? Koş Kanarya koş, öldürecekler birbirlerini. Gel.
Ne oldu Ergun Bey, alamıyor muyuz avans falan?
Alamıyoruz maalesef. Veliaht Hazretleri ekonomik kriz filan dememiş, korkunç para çekmiş Uludağ'da. Bayramda kayak yapmaya gittiler ya, hala oradalarmış.
Demedim mi?
Ayıp oluyor ama biraz Ergun Bey. Biz ne yapacağız böyle parasız?
Onlara söyle kızım bunları. Adamlar saçlarını başlarını yoluyor ne yapacağız diye parasızlıktan. Hastanelik olmuşlar. Artık en az 2 ay gelemez şirkete Veliaht Hazretleri.
Farkında mısın Bülent? Ergun Bey diken üstünde.
Şükrü Bey buradayken dedikodu yapamıyor tabii.
Efendim rahat edemediniz orada. Abbas odanızın tozunu aldı. İsterseniz buyurun geçin.
İyiyim burada Ergun, boş ver.
Efendim gelen giden olur. Ayak altında kaldınız.
Dur ya Ergun. Bir satır okutmuyorsun insana.
Ama durup dururken kızdırdınız adamı Ergun Bey.
Durup dururken değil Kanarya. Onun sinirleri zaten bozuktu. Bir türlü çıkamadık ekonomik krizden baksana. Nazan Hanım'la kavga etmişler herhalde evde. Aa, kahvesini de unuttu bak. Götüreyim bari soğumadan.
Götür müdürüm götür affedersin. Götür de atsın kafana.
Gördünüz ya, damat bey yüzünden düşen bin parça. Yakındır Bilge Hanım'la boşanmaları.
Siz de her hafta birilerini boşuyorsunuz Ergun Bey.
Hakikaten. Önce Şevket Bey'le Mine Hanım, ardından Şükrü Bey'le Nazan Hanım. Şimdi sıra onlara mı geldi?
Cıvık bacım cıvık affedersin.
Sen kendi işine bak Abbas. Bir şey biliyoruz ki söylüyoruz. Şükrü Bey içeride karalar bağlamış oturuyor sabahtan beri.
İşlerin kötü gitmesine üzülüyor herhalde.
Bence de Ergun Bey.
Yok Kanarya yok. Öyle değil. Görürsünüz bak. Birazdan içeride kıyamet kopacak.
Sen de kına yakarsın affedersin.
Ben çıkıyorum Şükrü. Var mı dışarıdan bir istediğin?
Yok abi sağ ol.
Hoşça kal Aydın. Görüşürüz.
İyi günler efendim.
Ah! Şey efendim şeyi merak ettim de sormak için.
Merak edecek bir şey yok Ergun. Konuşuyorlar güzel güzel. Hadi gel. Çık.
Kaçmışlar, yok gelin hanım kayınvalidesine küsmüş. Adam her şeye maydanoz affedersin.
Ergun Bey'den bahsediyorsun Abbas abi.
Başka kim olacak babam affedersin.
Adam hasta Abbas Efendi. Alışamadın mı hala?
Bizim tatil işini konuşabildiniz mi Ergun Bey?
Siz de bir acayipsiniz yani Kanarya. Memlekette ekonomik kriz var. Hadi gidin deseler hangi parayla gideceksiniz tatile?
Belki evimizde oturacağız Ergun Bey, size ne?
Ne yaparlar yaparlar müdürüm, sana ne affedersin. Karışma işlerine.
Şimdi bırakın siz şu tatili falan da dua edin şirket kapanmasın.
Döndük dolaştık yine o uğursuz konuya geldik.
Haksızlık etme Demet. Bugün ilk defa söylüyor.
Size şaka gibi geliyor ama bu iş böyle gitmez çocuklar. Babalar 3 kuruşun hesabını yaparken Veliaht Hazretlerinden biri tatile gidiyor. Öbürü zaten ortalıkta yok.
Efendim buyursunlar. Cem Bey'le yola çıktı herhalde.
Evet Ergun, çıktılar.
Allah kavuşsun efendim. Hayrola, sizi biraz keyifsiz gördüm. Evde tatsız bir durum yok inşallah.
Yok bir şey Ergun. Bırak şimdi.
Sırası müdürüm affedersin. Adam nefes nefese gelmiş. Sen ahiret sualleri soruyorsun.
Hayrola Ergun Bey, nereye?
Sen de böyle safça sorular sorma Bülent.
Gel buraya müdürüm affedersin gel. Gene kırdıracaksın kafanı.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bu Ergun gene abuk subuk konuşuyor Şükrü. Yok evde bir tatsızlık mı varmış neymiş? Sen bir şey anlattın.
Yok abi, ne anlatacağım? Ben olan biteni ondan öğreniyorum. Hayrola, bir şey mi oldu sahiden?
Oldu ya. Nimet delisi yüzünden Mine'yle de girdik birbirimize bu sabah.
İyi de Ergun nereden biliyor bunu?
Şimdi anlarız.
Ah, oh!
İşte.
Ben şey efendim. Buyurun efendim, beni mi emrettiniz?
Bana bak. Zaten canım burnumdan geliyor. Bir de seni çekemem, tamam mı?
Ben özür dilerim efendim. Yanlış bir şey mi yaptım?
Daha ne yapacaksın be? Daha ne yapacaksın? Kapı dinlemek sende. Laf taşımak sende. Bıktım senden be.
Aman abi, gözünü seveyim yapma.
Bıktım senden. Ne lanet herifsin.
Yapma dur ah!
Ya sen karışmasana be Şükrü.
Şey efendim, yanlış anladınız. Özür dilerim efendim, benim yüzüm.
Ay, patronlarla konuşsunlar Ergun Bey, bize ne? Dağılmazsa versinler icraya.
İyi söylüyorsun da kızım, patronlar nerede? Köşe bucak saklanıyorlar. Bizi de böyle fedai mangası gibi öne sürüyorlar.
O ne kelime müdürüm affedersin. Fedai medai cıvık cıvık.
Abbas Bey kendine gel. Ayağına iki kurşun sıkarlarsa görürsün gününü.
Sıksınlar affedersin. Canım feda.
Ne diyorsunuz Ergun Bey? Kim kurşun sıkacakmış?
Kim olacak Kanarya? Çek senet mafyası.
Aa, yani abarttınız siz de Ergun Bey, başladınız yine yazmaya.
Öyle kızım öyle. Artık mahkemeyle icrayla kimse uğraşmıyor. Hepimizi rehin almazlarsa iyidir. Hoş geldiniz efendim, siz miydiniz?
Ne oluyor Ergun, ne bu halin?
Sormayın efendim, tehdit altındayız. Alacaklar yüzünden her mafyanın saldırısına uğrayabiliriz.
Saçmalama Ergun, ne mafyası? Dağ başım burası.
Şevket Beyler evi satışa çıkarmış, doğru mu?
Öyleymiş efendim. Benim kulağıma da bir şeyler çalındı ama hiç ihtimal vermedim.
Ne biçim insanlar bunlar kardeşim? Yani burunlarından kıl aldırmıyorlar.
Ah çocuklar ah, ben size demedim mi? Söylediklerim tek tek çıkmadı mı?
Tamam Ergun Bey. Büyük adamsınız, ermiş gibisiniz.
Ben demiştim demenin şimdi ne yararı var Ergun Bey?
Ben sana uyarmadım mı Kanarya? Uyardım. Vakit varken kendinize bir iş bakın demedim mi? Patrona da söyledim. Bu gidiş gidiş dedim. Ama sakalım yok ki sözüm geçsin. Bu toplantı işi kötü çocuklar. Nereden çıktı şimdi birdenbire?
Niye kötü olsun Ergun Bey? Durumu konuşacağız herhalde.
Ergun Bey kötü diyorsa kötüdür Bülent, itiraz etme.
Siz işin ciddiyetini daha kavrayamadınız kızım. Bu toplantı tasfiye toplantısı.
Tasfiye mi?
Tasfiye ne demek müdürüm affedersin?
Kapatıyorlar şirketi Abbas Bey, aç gözünü. Kapıya kilidi vuracaklar, biz de kapının önüne.
Sizin hayal gücünüze de hayranım yani Ergun Bey. Tam işler düzelmişken nereden çıkarıyorsunuz tasfiyeyi falan?
Konuşuyor bacım affedersin cıvık cıvık işte.
Sen her şeyi bunu sokma Abbas Bey, yallah. Bu iş şakası yok kızım. Dünya savaşı kapıda, işler berbat.
Bak benim için hava hoş, ben nasıl emekliyimi almışım.
Doğru. Bizim iyiliğimizi düşünüyorsunuz değil mi Ergun Bey?
Tabii sizi düşünüyorum kızım. Bari tazminatınızı kaptırmayın. Para mara alacağınız yok. Hiç olmazsa birkaç senet kapmaya bakın. Çocuklar yatın kalkın. Şevket Bey gibi bir patronunuz olduğuna dua edin. Baba adam baba. Nasıl yemeğe çağırdı bizi işler düzelince moral yemeği.
Ay hayret bir şey. Bu ne değişiklik böyle? Daha bu sabah hepinizi kapının önüne koyacaklar diyen siz değil miydiniz?
Bakma bacım affedersin. Konuşuyor işte cıvık cıvık.
Dua et Abbas, moralim yerinde. Seninle uğraşamam şimdi.
Aa, ne oldu Ergun Bey, söyleyebildiniz mi?
Söyledim kızım, söyledim.
Ne dedi peki?
Merak etme Kanarya. Ödeyeceğiz borcumuzu.
Sağ olun Ergun Bey. Uykularımız kaçıyordu vallahi.
Önce olmaz mı olmaz dedi ama ağzından girip burnundan çıktım. Zorla kabul ettirdim çocuklar. Siz daha benim kıymetimi bilmeyin bakalım. <laughs>
Ay aşk olsun Ergun Bey. Bilmez miyiz biz sizin kıymetinizi?
Veliaht Bey de tendonunu koparmış galiba ameliyat yerinde.
Aa, peki ne olacak şimdi?
Ne olacak kızım? Bir ay daha yatacak evde. Aman daha iyi, biz de kafamızı dinleriz. Küçük Veliaht da bunalımdaymış çocuklar. Nişanlısından ayrılıyormuş.
Sen de kına yakarsın affedersin.
Ayrılmaz onlar Ergun Bey. Daha önce çok duyduk bunları.
Heh, bulmuşlar böyle şeker gibi babaları, şımardıkça şımarıyorlar.
Bak yine kapı dinlemeye gitti, gördün mü?
Bırak bacım affedersin, gitsin kırdırsın kafasını.
Boşuna konuşuyorsunuz vallahi. Adamın huyu bu. Alışamadınız mı hala?
Neydi bu ses Şükrü?
Şey sesi olabilir abi. Ergun'un kulağın kapıya sürtünme sesi.
Gene bizi dinliyor değil mi?
Bırak dinlesin abi. Amerika'nın Afganistan'ı işgal planı gibi gizli şeyler konuşmuyoruz ya.
Şey efendim ben...
Burada mıydın Ergun? Biz de senden bahsediyorduk.
Öyle mi efendim, ne diyordunuz?
Acaba şu kapıya şöyle küçük bir pencere yaptırsak diyorduk. Senin işini kolaylaştırmak için.
En iyisi kapalı devre televizyon yaptıralım abi. Olanı biteni masasından izlesin.
<laughs> İkiniz de çok şakacısınız efendim. <laughs> Ben şeyi sormaya gelmiştim. O... Şey... Aman çocuklar, Şükrü Bey'den uzak durun bugünlerde. Siniri felaket bozuk. Tabii Veliaht Hazretleri bunalımda ya, o da çat çat yer arıyor.
Hoş geldin babam affedersin.
Nimet Hanım kudurmuş çocuklar.
Kudurmuş mu?
Ya kadar ya herhalde. Raşit Bey'in burnunu yemiş.
Yok artık daha neler Ergun Bey. Dün gece televizyonda Kuzuların Sessizliği filmini izlediniz galiba.
Bu işin şakası yok kızım. Bana bak hani her an o kadın gelebilir. Sözler kabahat Kanarya. Ne zaman kızacakları, ne yapacakları belli değil. Anormal aile, anormal.
Yavaş Ergun Bey, duyacak adam.
Nasıl diyorsun? Kötü bir şey mi söyledi Kanarya?
Ne oldu yine Ergun Bey?
Hiç kızım. Hani böyle Zeynep Hanım'a siz böyle görmek ne güzeldik. Hadise oldu. Vay efendim niye karıştırıyormuşum eski konuları. Ya bunların sağ solu belli değil. Anormal bunlar, anormal aile.
<clears throat> Hoş geldiniz Şevket Bey.
Görüyorsun değil mi Kanarya? Ne Ramazan tanıyor bunlar ne iftar. Saat kaç oldu? Elinden gelse şirkette yatıracak bunlar bizi.
İftar saati erken ama Ergun Bey, ne yapsınlar?
Hakikaten Ergun Bey, çalışma saatlerini size göre mi ayarlayacaklar?
Güzel söylüyorsun da kızım, bize de yazık. İş, iş, iş. Bak şurada kuru simitle açtık orucumuzu.
Söylenme müdürüm affedersin. Oruç tutuyorsan kendine sevabı.
Sen her şeye karışma Abbas Bey. Hanımın yanında laf işitme benden. Yani çalışsalar iyi güzel, gam yemeyeceğim. Çak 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 çene. 2 saattir ne konuşuyorlar acaba içeride böyle?
Nereye gidiyorsunuz Ergun Bey? Yine kapı dinlemeye mi?
Bırak bacım affedersin, kırdırırsın kafasını.
Benden duymuş olmayın ama şurada haberler çok kötü.
Ne olmuş Ergun Bey?
Yoksa yine şirket mi kapanıyor?
Daha kötü kızım, daha kötü. Şevket Bey karısından boşanıyormuş.
Hii, üstüme iyilik sağlık.
Başladınız yine yazmaya Ergun Bey.
Bırak bacım affedersin, konuşuyor gene cıvık cıvık.
Şaştım kaldım vallahi. Son günlerde araları biraz açıktı ama boşanıyorlar ha.
Heh, gördünüz mü bak. Olayları ise canlı yayın yapıyor kadın. Demek ki ben uydurmuyormuşum.
Konuşma Hacer Hanım affedersin, konuşma. Dedikodu yakışmaz bize.
Dedikodu filan değil Abbas, hakikat. Veliaht Bey'le gelin hanım yüzünden girmişler birbirlerine. İçeride de abi kardeş kavga ediyor. Nah, yazıyorum şuraya. Yakında bu şirket dağılır.
Ay döndük dolaştık yine aynı konuya geldik. Odadan çıkmadı hala Ergun Bey.
Çıkamaz bacım affedersin, içeride konuşuyor cıvık cıvık. İşi gücü yağcılık.
O ekmekler bütün gün orada mı duracak Abbas abi?
Mutfağa kaldıracaktım da müdürüm gözümün önünde olsun dedi.
Sen yine de onları içeri götür Abbas Efendi. Burası iş yeri.
Tamam bacım.
Nereye götürüyorsun Abbas?
Kaldırıyorum müdürüm affedersin. Akşam giderken veririm gene.
Götürsün Ergun Bey. Şevket Bey görürse kızar.
Ne hakkı var kızmaya kızım? Anlasın durumumuzu. Bak bir ekmekte tasarruf edeceğiz diye 100.000 lirayı bile arar olduk.
O kadar da değil Ergun Bey.
Hakikaten Ergun Bey siz de biraz abartıyorsunuz. Siz böyle düşünürseniz 150-200 milyon lirayla geçinenler ne yapsın?
Üstüme varmayın kızım. Zaten asam bozuk.
Niye Ergun Bey, ne oldu?
Daha ne olsun Kanarya? Veliaht Hazretleri geldiği günden beri tepemde hiçbir şeyi beğenmiyor. Yok onu niye öyle yaptın, yok bunu niye böyle yaptın. Oturmuş koltuğa patron gibi.
Gibisi fazla, patron zaten.
Yok kızım yok. Bunlardan patron falan olmaz. Bunlar hazır yiyici. Babaların dişiyle tırnağıyla kurduğu şirketi 2 günde batırır bu zıpırlarını. Ha, yazıyorum şuraya.
Kimmiş o zıpırlar Ergun?
Hoş geldin baba.
Hoş geldiniz Şevket Bey.
Buyursunlar efendim.
Bu kapı niye açık?
Duydun mu Abbas? Sana 50 kere söyledim şu kapıyı açık bırakma diye.
Bırakın şimdi kapıyı. Söyle bakalım Ergun. Kimden bahsediyorsun zıpırlar diye öyle?
Kimden olacak efendim şeyden? Hani bazı genç iş adamları vardır. Hazıra konup da her şeyi batıran. Ama siz çok şanslısınız efendim bu hususta. Allah size pırlanta gibi bir çocuk vermiş. Pırlanta gibi. Ne kadar övünseniz azdır. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Öpeceğim efendim sizi.
Dur Ergun, ne oluyor?
Ne var kızım? Niye gülüyorsun?
Ay, ay hiç Ergun Bey, tutamıyorum kendimi. <laughs> Özür dilerim Şevket Bey, çok affedersiniz.
Yok Kanarya. Bu sefer sahiden vereceğim istifamı.
Ne diyorsunuz Ergun Bey? Bu işin sizinle ne ilgisi var?
Konuşuyor babam işte cıvık cıvık affedersin.
Ben varken niye gönderiyor onları Edirne'ye? Tecrübesi tecrübe. İş desen bacak kadar çocuk benden daha iyi bilecek değil mi işi?
Söylerim Şükrü Bey, tamam. Hoşça kalın.
Ne diyor kızım Şükrü Bey?
Bugün işe gelmeyecekmiş, Nazan Hanım'la doktora gidiyormuş.
Gördünüz mü? Hasta dedim de inanmadınız bana. Adam sağlıklı karar veremiyor ki. Şevket Bey deseniz zaten yarı emekli. İşler çoluk çocuğun eline kaldı. Bize güvenemiyorlar herhalde.
Güvenmez güvenmez müdürüm affedersin adamın kendi oğlu dururken.
Dur sen de şimdi Abbas. Zaten benim derdim bana yetiyor.
Darılmayın ama bazen çok tuhaf konuşuyorsunuz Ergun Bey.
Evet Ergun Bey. Ne var bunda bu kadar anlayacak?
Daha ne olsun Kanarya? Bunca yıl çalış çabala adamların gözünde çöp kadar değerimiz yok. Vah vah. Adam gidici dedim de bana inanmadınız çocuklar. Şükrü Bey de bin türlü hastalık çıkmış.
Aa, yapmayın Ergun Bey, sahi mi söylüyorsunuz?
Sahi kızım sahi, dalak, böbrek, ciğer hiçbir şey kalmamış. Hepsi gitmiş.
Bir yanlışınız olmasın.
Bırak bacım affedersin, konuşuyor cıvık cıvık.
Ali'nin de bu sabah morali hiç o kadar bozuk değildi.
Kendi anlattı kızım, yalan mı söyleyeceğim? Evlerden ırak kötü bir hastalıktan da şüpheleniyorlarmış.
Daha neler?
Felaket kadar, felaket.
Konuşma müdürüm öyle uğursuz uğursuz affedersin.
Tabii kahretti adam. Ah ah, sorumsuz bir damat, hayırsız bir evlat. Allah kimsenin başına vermesin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Hayrola Ergun? Ağlıyor musun sen?
Ağlıyorum efendim, ağlıyorum.
Nesi var Ergun Bey'in çocuklar?
Tam anlayamadık efendim.
Şükrü Bey hakkında bir şeyler anlatıyor ama.
Tövbe babam, Allah kimsenin başına vermesin.
Biraz evvel Ali Bey'den duydum efendim. Sizin de haberiniz yokmuş. Cem Bey söyleme dedi ama dayanamayacağım efendim. Şükrü Bey çok hastaymış. Allah size sabır versin efendim. <laughs>
Saçmalama Ergun. Sadece periz verdiler. Önemli bir şey yok ki.
Bir şey yok mu efendim?
Yok ya. Ha. Çocuklar seninle dalga geçtiler herhalde. Gel, gel içeri.
Kusura bakmayın çocuklar, ben konuşamam. İkramiye falan derken işimizden olmayalım. Şevket Bey yalnız olsa neyse. Veliaht Hazretleri oturmuş oraya canavar gibi.
Ne var korkacak canım? Cem Bey yiyecek mi sizi?
Bırak bacım, konuşuyor işte cıvık cıvık affedersin.
Sen konuşma affedersin cıvık cıvık. Siz de hala tanıyamadınız küçük beyleri. Vicdansız bunlar, vicdansız. Hiç halden anlamazlar.
O ne kelime müdürüm affedersin, vicdansız vicdansız, sensin vicdansız.
Sen fazla konuşma. Şevket Bey kahvesinde bekliyor, hadi yürü.
Ne demek halden anlamıyorlar Ergun Bey?
Yalan mı Kanarya? Şurada açlıktan ölsek kimsenin umurunda değil. Bunlar kendilerinden başkasını düşünmüyorlar. Babaları hayatta olmasa ilk günde batırırlar bu şirketi.
İnsaf Ergun Bey, siz de hemen harcadınız herkesi. Cem Bey karısını alıp Amerika'ya gidecekti. Şirketin bu durumunu görünce vazgeçti.
Terör korkusundan gitmedi kızım, terör korkusundan. Senin benim için değil. Sen de amma safsın ya.
Geliyor.
Ne oldu Ergun Bey?
Hiç heveslenmeyin çocuklar. Hayır yok bunlarda.
Eyvah!
Bir saattir dil döküyorum. Bin dereden su getirdim ama faydasız. Veliaht Hazretleri oturmuş bir köşeye bir surat bir surat. Para isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Vardama vermiyor müdürüm affedersin.
Konuşturma beni Abbas. Öğrenmedim daha bu işleri. Parayı 4 gün depoda tutsak kâr diyorlar.
Avans da mı alamayacağız Ergun Bey?
Ne avansı Kanarya? Hep paralar aynı. Durumumuzu biliyorsunuz. İdare edin biraz. Bundan sonra maaşlarınızı zamanında alırsanız şu...
Ergun Bey, hadi gelin artık. Yakalanacaksınız yine.
Zorla kırdıracak kafasını bacım affedersin.
Bu sefer iş ciddi galiba Demet. Ne konuşuyorlar dersin?
Bilmiyorum. Şimdi gelince öğreniriz.
Felaket çocuklar. Savaş çıkmak üzere.
Ne savaşı Ergun Bey?
Bu sefer çok fena kapışacaklar bunlar Kanarya. Na şuraya yazıyorum.
Tükürükleme şurayı müdürüm affedersin.
Tamam Abbas. Zaten benim derdim bana yatıyor. Fazla konuşma.
Ne duydunuz Ergun Bey? Siparişlerin iptal edilmesine mi sinirlenmiş Şevket Bey?
O da var da kızım. Esas karısının lüzumsuz harcamalarına bozulmuş. Bu ne ya? Herkes bozulur tabii. Rakamları bir görseniz çüş dersiniz.
O kadar da değil Ergun Bey.
Vallahi az bile söylüyorum Kanarya. Karısı gelini bir taraftan, Ali Bey bir taraftan batırdılar şirketi.
Yani siz de bayılıyorsunuz bu şirketi batırmaya Ergun Bey.
Sen batarsın inşallah.
Abbas Bey, Abbas Bey haddini bil. Duymuyorum sana.